Bakanlığımızın üç yıldır üzerinde çalıştığı ve iki bin on dört yılında tamamlay-, tamamlamayı düşündüğü dünyanın en büyük eğitim yatırımı olan Fatih Projesi'nin bugün bu okulda dokuzuncu sınıftaki doksan öğrencimize ve yirmi yedi tane de öğretmenimize tablet dağıtım töreni için hazır bulunuyoruz. Teşriflerinizden dolayı ben hepinize saygılar sunarım. Tabii Fatih Projesi oldukça büyük bir proje. Dünya şu anda bu konuda Türkiye'yi izliyor. Türkiye ne yapmaya çalışıyor? Nereye gelecek? E, bunu ne kadar başaracak? Biz iki bin on dört yılının sonuna kadar ülkemizde tüm okullarımızdaki sınıflarımızın akıllı tahtası, tahtası olacak. Her öğrencimizin de tablet bilgisayarları olacak. Bu tablet bilgisayarlar aynı zamanda derslerle uyumlu olacak. Bunun en önemli boyutu bizce Fatih Projesi'nin en büyük ayağı E B A dediğimiz yazılım programıdır. Bizim öğrencilerimiz E B A'ya, bu bir arama motorudur. Nasıl Google bir arama motoruysa E B A'ya girdiklerinde saatlerce orada gezdikleri takdirde her girdikleri siteden bir şeyler öğrenecekler. Hiçbir öğrencimiz o sitenin herhangi bir linkinde kendisine zarar verecek ve onu farklı yere yönlendirecek hiçbir şey yok. Onun için bu Fatih Projesi'nin bir ayağı, yazılım ayağı olan E B A dünya tarafından takdir görüyor. Şu anda Amerika, İngiltere hakikaten bunun çok peşinde. Yani biz böyle büyük bir linki nasıl elde edebiliyoruz? Bizim bakanlığımız son üç yılda teknoloji alanında gerçekten çok iyi bir yere geldi. Zaten son on yıldır eğitimde reform yapıldı. İşte zorunlu on iki yıllık eğitim.
Türkiye gerçekten büyük bir değişim ve dönüşüm yaşıyor. Zannedersem iki bin üç yılıydı. Bana bu flash disk dediğimiz U S B'ye takılan küçük hafızayı İsrail'e gösterdiklerinde ne müthiş bir buluş. İnşallah Türkiye'de bugün bu buluşlarla karşılaşır diye içimden geçirmiş, hatta orada bir tanesini satın almak istemiştim. Tam on yıl önce. Şimdi bakıyorum ve biliyorum ki hemen hemen her öğretmende, her yöneticide, her öğrencide bir flash disk var. Hatta firmalar, kuruluşlar, organizasyonlar da bu flash diskleri hediye olarak dağıtıyor. Allah'a hamdolsun bugün de Fatih Projesi kapsamında gençlerimizi tabletlerimizle buluşturuyoruz. Hakikaten eğitimdeki değişim ve dönüşümü takip etmek mümkün değil. Demek ki bir ülkede üst bir siyasi irade, iyi bir planlama, iyi bir çalışmayla neler yapılabiliyormuş. Bunu sadece dijital alanda, bilgi enformasyon alanında değil, bütün alanlarda, yerel kalkınmadan, sağlıktan, iletişimden, efendim ihracata, inovasyona ve Ar-Ge yatırımlarına varıncaya kadar. Ve tekrar e, çok manidardır. Bu proje Bitlis gibi doğuda bulunan bir vilayette bizim göz bebeğimiz okullarından bir tanesinde bir dağıtım kampanyasıyla başlıyor.